Avrupa futboluna ilk adımını Real Madrid ile atan ve kariyerinin son yıllarını Antalyaspor ve Konyaspor'da geçiren Samuel Eto'o, kariyerinin zirvesini geçirdiği Barcelona'da belki de Messi için kurban edilmişti. O yıllarda kimse farkında değildi ama futbol tarihinin en ilginç takaslarından biriyle bir sonraki durağı Inter olacaktı. Kamerunlu futbolcu Samuel Eto'o Real Madrid B takımıyla başlayan kariyerini 2019 yılında Katar SC takımında tamamlamıştı. Madrid ekibinde 3 yıl çeşitli takımlara kiralandıktan sonra transfer olduğu Mallorca'da 4 sezon boyunca çift haneli gol katkısı verince bir sonraki durağı Barcelona olacaktı. Katalan ekibinde ilk iki sezonunda 92 maça çıkıp 80 gol katkısı veren Eto'o'nun sonraki iki sezonu kabus gibi geçecekti. 2008 yazında Barcelona'nın başına Guardiola'nın getirilmesi ve Messi'nin sahneye çıkışıyla zaten takımda istenmeyen bir adama dönüşüyordu. Irkçı saldırılara da maruz kalan Kamerunlu La Liga'dan İtalya Serie A'ya transfer olmak istiyordu. Barça'daki son sezonunda 52 maça çıkıp 36 gol atan Samuel Eto'o sonraki sezon Zlatan İbrahimovic'le takas edilerek Inter'in yolunu tutmuştu. Aynı zamanda bu takas için Inter'e 46 milyon euro da ödenirken yine Messi'nin yüzünden Zlatan'ın da Barcelona kariyeri istediği gibi gitmeyecekti.